Avrupa Demokratik Güç Birliği'nden S Y K P kurucu eş başkanı Tuncay Yılmaz. Merhabalar, yayınımıza hoş geldin.
Merhabalar, iyi akşamlar bütün izleyicilere.
Teşekkürler. Ee, şimdi H T Ş başa geldiği, iktidara geldiği andan itibaren aslında başta Alevi aydınlar, akademisyenler olmak üzere toplumun ileri gelenlerine dönük katliamlar başladı. Fakat yedi Mart'tan itibaren de kitlesel katliam düzeyini aldı. Ben öncelikli olarak şunu soracağım. Hem Avrupa'daki tepkileri, bu katliama karşı tepkileri, hem dünya kamuoyunun, uluslararası toplumun tepkileri nasıl değerlendiriyorsun? Yeterli mi sizce?
Yani e, bu katliamların devam ettiğini düşünürsek e, kendimize ilişkinde tepkilerin yetersiz olduğunu söylememiz gerekir. E, son noktada çünkü hala katliamlar devam ediyor. Bugün gelen e, az önce sizin programda belirttiğiniz e, gözlemevinin raporu ya da bölgeden doğrudan e, bilgi paylaşan, paylaşan kimi güvenilir gazeteci ve e, kontaklarımızın bilgilendirmesine baktığımızda e, esasında katliam belki hız kesmiş durumda ama hala devam ediyor. Demek ki esasında e, yeterli bir tepkiyi, bu katliamı durduracak, belki bütün durumu tersine çevirecek değil şimdi ama en azından şimdi durduracak bir tepkiyi çıkartabilmiş değiliz. Azımsamıyorum e, var olan tepkiyi çünkü gerçekten de e, hem Avrupa'da hem Türkiye'de esasında hem e, Rojava'da ve hatta Amerika'da, e, Amerika'nın çeşitli ülkelerinde ki biliyorsunuz Latin Amerika'da özellikle e, çok ciddi bir Arap Alevi nüfusu yaşıyor. Onların yaşadığı bölgelerde de bu katliamlara ilişkin ciddi e, tepkiler söz konusu. E, kimi uluslararası kurumlarda esasında bu katliamda dolaylı olarak payları olan, dolaylı ya da doğrudan payları olan kimi uluslararası kurumlar da bu tepkilerden dolayı tepki vermek zorunda kaldı. Bu e, bir açıklama yapmak zorunda kaldı ama yine de henüz e, bu saldırıları tamamen durdurabilmiş, orada yaşayan Alevileri güvenli bir yaşama kavuşturabilmiş ya da saklandıkları, kaçmak zorunda kaldıkları e, tekrar yaşam alanlarına gönül rahatlığıyla döndürebilmiş değiliz. Bunun altını özellikle çizmek gerekir.
Hı hı. Peki yarın özellikle Köln'de merkezi bir eylem yapılacak. Hem onu soracağım. Yani bu eyleme kimler katılacak, nasıl bir eylem düşünülüyor, ne hedefleniyor, bir bunu soracağım. Ayrıca da tabii Colani'nin Avrupa'ya, Brüksel'e gelişi protesto edilecek. A D G B açıklama yaptı, haberimizde de verdik. Bu eylemlere dair neler söylersiniz?
Şimdi e, yarın yapılacak eylem e, Alevi örgütlerinin e, öncülüğünü yaptı ama Alevi örgütlerinin dışında pek çok e, Avrupalı ve Türkiye'li, Kürdistanlı demokratik kurumun, demokratik devrimci kurumun da e, ortaklaştığı, sahiplendiği, birlikte örgütlen, örgütlediği bir miting olacak yarın Köln'de. E, esasında e, bu katliamlar hız kazanmaya başladı. Yani hız kazanmaya başladı derken neyi kastediyoruz? E, H T Ş'nin Şam'a doğru yürüyüşü başladığı andan itibaren, çünkü oradan itibaren katliamlar hız kazandı. Her ne kadar daha öncesinde de olsa da e, Avrupa Arap Alevi e, Dernekleri Konfederasyonu, Avrupa Alevi, Alevi Birlikleri Federasyonu e, ve FEDA, e, Avrupa Demokratik Alevi Birlikleri Federasyonu çok hızlı bir refleksle yan yana geldiler. Ben bu yan yana gelmeyi bir kere başlı başına çok kıymetli buluyorum. E, bu yan yana geliş esasında Ocak ayının başından bu yana e, bütün Avrupa kamuoyunu e, gelmekte olan bu büyük tehlikeye, bu büyük katliama, neredeyse soykırıma varan mantık olarak kat, e, sürece ilişkin uyarılarda bulundu. İlki dört Ocak'ta e, Strasbourg'da yapılmıştı. Daha sonra Frankfurt'ta büyük bir eylem yapıldı. E, bütün bu eylemlerde esasında gelmekte olanı hepimizin gördüğünü e, bütün kamuoyuyla paylaşıp buna önlem alınmasını istedi. Bu üç Alevi kurumunun önlerindeki eylemlikler. Ama ne yazık ki dünya kamuoyunu yeterince harekete geçiremedik. E, H T Ş'yi, koloniyi, e, koloniyi temizlemek isteyenler, aklamak isteyenler de açıkçası bu uyarılara kulak tıkadılar. Bunlar yokmuş gibi, olmayacak gibi varsaydılar. Ve en nihayetinde işte yedi Mart'tan itibaren başlayan büyük e, katliam e, süreci başladı. Ve şimdi e, bu hafta boyunca e, devam eden eylem, eylemlikleri Köln'de yapacağımız büyük mitingle, büyük e, Alevi dayanışma e, mitingiyle e, daha büyük bir noktaya sıçratmak istiyoruz. Çünkü ilk sorunuzda söylediğimiz gibi, e, cevapladığım gibi henüz hala bu tehlikeyi atlatabilmiş saymıyoruz kendimizi. E, yarınki şey cumartesi günkü eylem, Köln'de yapılacak eylemi e, Alevi kurumlarının yanı sıra dediğim gibi Avrupa Demokratik Güç Birliği de dahil çeşitli aslında katliamdan geçmiş örneğin Dersim dernekleri, e, aslında Alevi oldukları ya da farklı inançlarından kaynaklı e, katliama, ötekileştirmeye uğramış, uğraş, uğramış diğer toplumsal kesimlerin ortak çağrısıyla yapılıyor.
Hı hı.
Çünkü biz biliyoruz ki bu mantık, yani bugün Suriye'de ortaya çıkan mantık esasında o coğrafyada yüzlerce yıldır var olan bir mantık. Ne acı ki e, e, işte e, diyelim ki e, Yavuz Sultan Selim döneminden beri o coğrafyada Aleviler kesiliyor, Aleviler katlediliyor, Aleviler yok sayılıyor iktidardan dolayı. E, korkunç bir şey. E, neredeyse bin yıldır Aleviler o topraklarda biz yaşamak istiyoruz diyor ve birileri de e, Alevilere ölüm diye nara attırıyorlar. Alevilere ölüm diye e, fetva ver, verdiriyorlar. İşte hala bu sürecin sonucuna karşı bir, bu sefer daha güçlü bir e, küresel çapta, internasyonel bir e, e, dayanışma ve itirazı yükseltmeye çalışıyoruz. Köln'de de bunun itirazı olacak. Yine e, sizin sorunuzda, sorunuzun ikinci kısmıyla ilgili olarak, yani e, Colani'yi, H T Ş'yi Suriye'nin başına musallat edenler şimdi bütün bu katliamların sorumlusu değilmiş gibi bugüne kadarki suçlarını kravat takıp sakal tıraşı yapıp e, temiz bir e, görüntü sağlayıp onu aklamaya çalışanlar e, şimdi onu e, Strasbourg, e, Brüksel'de bir e, Suriye toplantısına el altından davet ediyorlar. Açık bir davet söz konusu değil ama e, takip edebildiğimiz kadarıyla e, bu görüşmeye Colani'nin gelme ihtimali yüksek. E, bizim cumartesi günü yapacağımız eylemin e, en büyük e, itirazlarından, en büyük sloganlarından biri esasında Avrupa devletlerinin H T Ş yönetimine verdiği desteği kesmesidir. En büyük taleplerden biri budur. Bakın e, Avrupa Birliği H T Ş yönetimine bugüne kadar bilinen iki yüz otuz beş milyon dolar hibe etmiştir. Niçin? Aleviler katledilsin diye. Niçin? Tekçi bir anayasa yapılsın diye. Niçin? Dürziler, Kürtler, Hristiyanlar, seküler Müslümanlar yok sayılsın diye. Kadınların hayatı kabusa çevrilsin diye mi? Hepsi sıraya girdi işte. Hep beraber izledik. Fransa Dışişleri Bakanı, Almanya Dışişleri Bakanı, e, sanki Colani H T Ş temiz bir de, e, bir örgütmüş gibi bir e, bir İslamcı cihadist çete değil de e, demokratik haklar savunan bir e, yapıymış gibi hepsi onu meşrulaştırmak için sıraya girdi. Avrupa devletleri ardı ardına açıklama yaptı. E, kendi başına kendisini e, Suriye Cumhurbaşkanı ilan eden e, Colani'nin örgütünü e, tanıdıklarını ilan ettiler e, açıkçası.
Hı
Bunlar e, esasında çok kirli bir oyunun hala devam etmekte olduğunu gösteriyor. E, bizim talebimiz açıkçası demokratik bir e, şey olmayacaksa Suriye, Suriye kurulması için, demokratik bir Suriye'nin kurulabilmesi için H T Ş iktidarının e, derhal sonlandırılması, ona verilen desteğin derhal e, sona erdirilmesi ve e, Suriye halklarının tamamının ortaklaşa kuracağı bir geçici mecliste bu sürecin e, yönetilmesidir. Çünkü H T Ş'nin yapısı e, sadece bu iktidara Şam'ı kontrolü altına aldığı son süreç değil, bütün tarihsel yapısına baktığımızda, H T Ş'yi oluşturan dinamiklere baktığımızda onların demokratik bir Suriye, farklılıkları e, kabul edecek, kapsayacak bir Suriye kurma kapasitesinde olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz.
hı.
Esasında dünya da çok iyi biliyor. Ona destek veren ülkeler de çok iyi biliyor. Ama çıkarları doğrultusunda buna göz yummayı, e, arkalarına dönmeyi tercih ediyorlar açıkçası. Biz de hem on beşinde e, Köln'de hem on yedisinde Brüksel'de bu iki yüzlülüğü teşhir edeceğiz. E, ve dünya halklarına, özellikle Avrupa halklarına e, Suriye'de Alevilerin, başta Alevilerin, Hristiyanların, seküler Müslümanların, kadınların, e, Dürzilerin, Kürtlerin yanında olmasını söyleyeceğiz.
Burada şunu da söyleyerek sözümü bitireyim. E, üstelik de elimizde capacanlı, gerçek, denenmiş bir demokratik model var Suriye için. İşte bütün on yıllık, on dört yıllık savaş boyunca oradaki bütün caniliğe karşı hemen Suriye'nin içerisinde, Kuzey ve Doğu Suriye'de bütün farklı inançların, kültürlerin, halkların birlikte yaşayabildiği bir model oluşturuldu. Şüphesiz eksiklikleri var bu modelin. Şüphesiz geliştirilmesi gerekli yönleri var ama e, bugünkü hali, o savaşın içerisinde gerçekleştirilen hali bile demokratik bir Suriye'nin kurulabilmesi için hangi yoldan ilerlenmesi gerektiğine ilişkin çok güçlü bir ayak izi bırakmış durumda. Biz her iki etkinliğimizde de e, bu ayak izini Suriye geneline yaymak e, ve Suriye'de e, bütün halkların, inançların eşitçe yaşayabileceği bir demokratik yapıyı e, güçlendirmek için e, Avrupa halklarına çağrıda bulunacağız. Uluslararası kurumlara.
Bir iki cümleyle e, şunu da almak istiyorum. E, yani özellikle tabii ki bu katliamları durduracak olan e, ezilen halkların e, sokağa çıkışı, harekete geçişiyle mümkün olacak. E, bu hareket e, emperyalistlere ya da emperyalist kurum ve kuruluşlara adım attıracak. Bu anlamda yani e, nasıl arttırılabilir bu tepkiler? E, uluslararası toplumun e, basıncı nasıl ilerletilebilir?
Yani burada özellikle şuna dikkat çekmek isterim. Çünkü hepimizde böyle bir rehavet e, sezinliyorum. Özellikle bu temiz tarihin on dört yıllık az önce anlattığım Rojava'daki, Kuzey ve Doğu Suriye'deki temiz tarihin yarattığı e, toplumların nezdindeki simge e, bu son yapılan anlaşmayla e, Kürt halkının çok haklı olarak hak ettiği, mücadele ederek, bedel ödeyerek kazandığı o, e, o mütabakat zeminiyle sanki Suriye'de Alevi katliamı bitmiş gibi bir hava yaratılmak istendi kimileri tarafından. Bir kere bizim bu uyanıklığı elden bırakmamamız gerekiyor. E, zaten e, Kuzey ve Doğu Suriye yönetimi de e, bizzat bu anlaşmayı imzalayan güçler de e, bir an önce Alevilere dönük bu saldırıların sonlandırılması e, yönünde çağrılarda bulundu. Gerek e, anlaşma öncesi gerek anlaşma sonrası e, en güçlü eylemlerden biri örneğin e, Rojava'da gerçekleşti Alevi katliamına ilişkin. Ama bu anlaşmanın sanki Suriye'de e, bir stabil durum ortaya çıktı, bu katliamlar olmadı gibi bir hava yaratmasına izin vermememiz gerekiyor. E, bu konuda mutlaka hem kendimizi hem bütün kamuoyunu mutlaka düzenli olarak uyarmamız, bilgilendirmemiz gerekiyor. E, bölgeden gelen güvenilir bilgileri, panik yayacak şekilde değil ama güvenilir bilgileri yaygınlaştırmamız gerekiyor. Hem diplomatik olarak hem de sokak mücadelesini e, sürekli canlı tutarak e, orada katliamı tam olarak durdurulana Aleviler, e, Hristiyanlar ve diğer e, demokratik kesimler güvence altına alınana kadar, alınana kadar da e, bu duyarlılığı, bu tetikte olma durumunu, bu refleksi güçlü tutmamız gerekiyor.
E, bunun da başka yolu olduğu kanaatinde değiliz. Eğer sadece diplomatik görüşmelere, sadece lobi faaliyetlerine bırakırsak biz o lobi faaliyetlerinden kime destek çıktığını şu ana kadar gelişmelerde çok iyi gördük. O lobi faaliyetlerinden H T Ş yönetimine para aktardılar. Demokratik Suriye kursun diye. Adeta e, yani e, hani derler ya kediye ciğer, ciğer emanet etmek diye. E, bizzat o katliamları yapan güce al sana para veriyoruz, al sana meşruluk veriyoruz, sen bildiğin gibi yap dediler. Nitekim ortaya çıkarttıkları, imzaladıkları henüz Suriye Anayasası değil ama e, mantıklarını kısıtlayarak, filtreleyerek ortaya koydukları o anayasa taslağı bile nasıl tekçi, e, kendilerinden başka hiç kimseyi görmeyen, tanımayan bir e, zihniyet hareket ettiğini gösterdi. İşte o sadece lobiye bırakırsak bu işleri, e, onu destekleyen bu güçler ne yazık ki e, H T Ş zihniyetinin, aslında doğrudan söyleyelim, IŞİD zihniyetinin Suriye'de güçlenmesine yol açacaktır. E, bizim bu duyarlılığı e, diri tutmamız, yaygınlaştırmamız e, şart diyeyim son söz olarak.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar, iyi akşamlar izleyicilere.